Nerede konuşuyor?
Musa Bey konuşabilirsiniz.
Şöyle şöyle şöyle. Tam şuradan çekiyorlar. Yaklaş yaklaş. Ben konuşurken sen sağa dönebilirsin, tamam mı? Sesimin alırken sen sağa sola çekebilirsin. Ama ayrılma buradan. Yakın olsun böyle.
Tamam.
Tamam.
Ben duyuyorum.
Evet. Ee, şu anda e, Amerika'da Dallas'ta Forever Living'in aloe vera üretim tesisindeyiz. Hani diyorlar ya, bunlar bilmem ne bilmem ne. Gelin görün burada da hangi firma dünyada acaba hangi firma mutfağına sokar? İşte biz mutfaktayız. Aloe vera nasıl üretiliyor? Nasıl dolgu tesislerinde e, mamul haline getiriliyor? Tek tek dünyadaki başarılı olan distribütörlerin hepsini tek tek dokunuyorlar. Herkese burayı gösteriyorlar. Bugün burada e, Türkiye'de ekip arkadaşlarımızdan e, gerçekten onlarla hep gurur duyuyorum. E, Senior Manager'lar Gökhan, Gonca Yakut ve Senior Manager Emine Bardak'la beraberiz. Onlarla inanılmaz planlarımız var. Bu e, Eagle Menajerlik e, toplantılarında çok güzel plan yaptık. Hayalimiz inanılmaz büyük. Bizi takip edin. Bakın gelecekte e, Gökhan, Gonca Yakut ne olacak? Emine Bardak ne olacak? Takip edin bakalım. Zayıflayıcı olacak. Evet, izlemeye devam edelim. Evet. Evet, burası Hipnotion.
Hitlaşın.
Hipnotion'ların üretildiği yer. Robot, tamamen robot. El değmeden, e, sesi görüyorsunuz. El değmeden Hipnotion'lar nasıl otomasyona bağlanmış. Evet.
Oh. Kutuda mamul ürünü alıyor, kutuya koyuyor. Hiçbir şekilde el değmiyor.
Aloe vera jeller şurada.
Evet, evet, evet.
Açık açık.